Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle eFootball 2004'te Konami'nin arkadaşlar 777 milyon indirme kampanyasına özel 3 tane bedava isim getirdi arkadaşlar. Bu bedava isimlerin maksimum seviyelerine bakacağız. Ben de arkadaşlar oyuna girdim, etkinlikleri yaptım ve oyun içi görüntülerle size paylaşacağım. Arkadaşlar oyunda Kevin De Bruyne geldi arkadaşlar. Son geldi ve Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'nun Showtime'ı da geldi. Konami gerçekten arkadaşlar çıldırdı. Her dakika bedava ödül veriyor. Bedava futbolcu veriyor. 101 seviyede arkadaşlar bir bedava futbolcu verdi. Kevin De Bruyne 101 seviyede arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Özellikleri harika. Pas özellikleri muhteşem. Orta sahada kullanabileceğimiz, ofansifte kullanabileceğimiz büyük bir oyuncu. Arkadaşlar bir de Son'u verdi hediye olarak. Son Heung-min Son'u. Bunlara bu arada arkadaşlar gol atarak kazanabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar yapay zekaya karşı etkinliğinde gol atarak bu oyuncuların hepsine sahip olabilirsiniz siz de. Son Heung-min arkadaşlar 99 seviyesine kadar çıkıyor. Bende 100 seviyesine özel bir kartı vardı. Bu kart da arkadaşlar hızlı, her yerde oynayabiliyor. Hızlanan mermi özelliğiyle geliyor. Harika bir futbolcu arkadaşlar. Aynı şekilde Cristiano Ronaldo, Ronaldo'nun bugün iki tane kartı geldi. Konami bugün Ronaldo günü ilan etti adeta. Showtime kartı geldi. Şimdi arkadaşlar ücretsiz Ronaldo kartı verildi. 99 seviyeli, harika bir seviyede. Şut özellikleri harika. Tam bir santrafor arkadaşlar. Kafa özellikleri muhteşem. Kullanabileceğiniz şekilde yeni açılan hesaplara çok şanslı oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de bu oyuncuları beğendiniz mi? Hangisini oynatacaksınız? Yorumlarda yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.